Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey seçim çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Bursa'nın birçok noktasını gezen Bozbey, gittiği bölgelerde vatandaşlara projelerini anlatıyor, kendisine iletilen talepleri dinliyor. Mustafa Bozbey, Osman Gazi ilçesine bağlı Dürdane Mahallesi'ne gitti. Vatandaşın taleplerini dinledi. Çocukların park ve halı saha isteğine Bozbey'den söz geldi.
Dürdane'de çocuklarımızın oyun oynayacağı alana ihtiyacı var. Yapıldı mı? Yok. Gençlerimizin halı saha ve kulüp kurmaya ihtiyacı var. İşte yetmiş seksen tane pırlanta gibi genç var. Bunlar şimdi başka yollara mı sapsınlar? E, spor yapsınlar bu gençler. Yapmak istiyorlar. Bunlara sahip çıkmamız lazım. Yapıldı mı? Yok. E, beş sene önce ben de biliyorum. Soğuk hava deposu yapılacaktı. Bölgemiz köylerine hizmet edecek. Ne oldu? Var mı? Eser var mı? Yok, henüz daha yok. Onun için sizlerden özellikle otuz bir Mart'ta giderken bunları düşünerek gidin.
Mustafa Bozbey, yola çıkarken sorunları ve çözümleri bilerek yola çıktıklarını söyledi. Dürdane'de kadınlar için sosyal alana ihtiyaç olduğunu ifade etti.
Bizler yola çıkarken Bursa'nın sorunlarını ve çözümlerini de bilerek yola çıktık. Bu anlamda burada yine Dürdane'de kadınlarla ilgili de bir sosyal alana da ihtiyaç var. Bunu da planlıyoruz. Bunu da inşallah yerine getireceğiz. Onun için bizim köylerimiz artık bir mahalle statüsüne dönüştü ama halen daha birileri görmezden geliyor.